Hepinize merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Ben açıkçası gayet iyiyim. Bugün yine güzel bir gün. Çünkü bizim bu Minecraft vs animasyonları yapan Alan Bakar, Alan bakıyor. <laughs> Ben bu Alan Bakar'ın animasyonlarını seviyorum. Benim hem küçüklük animasyoncum hem de hala izletiyor kendini. Yani başarılı bir adam. Evet, tebrik ederim onu. Ben bu animasyon vs Minecraft'ın en son videosunu çektiğim videosunu izlemiştim. Onu hatırlıyordum aşağı yukarı ama bundan sonraki bölümleri hiç izlemedim. Yani ben de ilk defa izleyeceğim. Bakalım nasıl yapmış Alan Bakar. Bu turuncu kafalı eleman geldi. Bunun kafası diğerlerinden büyük ve içi boş bunun kafasının. Yine orada esnedi mesnedi, Minecraft'ın tuşuna basacak. Minecraft yok. Minecraft'ı artık bulamayacaksınız. Çünkü siz Minecraft'ın içinden geçtiniz. Direkt oyun silinmiş herhalde bilgisayardan. Ya da sahibi saklamış. Bu bizim animatör Alan Bakar saklamış bunu. Şu an arıyoruz. Neredesin Minecraft diye iniyor böyle. M'lere in. Alfabeden M'lere in. Aha orada. Minecraft'ı buldu. Ama tekrardan anıları depreşti. Korktu. Geriye doğru zıpladı. Benim de gözüme bir şey mi kaçtı? Bir anlamadım. Tamam, Minecraft'ı aldık. Şimdi tekrardan tüm itemleri alıp dizmeye başlayacak sağa solu. Ama bu sefer kavga etmeyin lütfen. Geçenki bölümde içinden geçtiniz dünyanın. Ekibi de gördü onu. Minecraft'ı. Bir şeyler mi yapalım dedi. Ne yapalım bununla diyor. Kafaları karıştı. Bu dedi. Aha bunlar hatırladılar şimdi Minecraft'ı. Durun dedi. En son kavga ettik falan dedi. Yukarıdan bir sürü odun aldı. Odunları yere attı, inşaat yapacaklar. Evet, tüm inşaat malzemelerini yere attı. Buradan bir ev oluşturacaklar birlikte. Bak yeşilli. Yeşilli miydi bunları ihanet eden? Kırmızı mıydı? Öyle bir şeydi. Sanırım yeşilli masum gibi hatırlıyorum. Bu da bir sürü bir şey aldı. Herkes kendini inşa edecek kadar malzeme alıyor. Mesela bu ne aldı? Bu tohum aldı. Havuç aldı. Demek ki bu çiftçilik yapacak. Herkes kendine görev dağılımı yaptı. Bu da mühendis oldu herhalde. Minecraft mühendisi oldu. Bu kırmızılı evet sakıncalıydı. Çünkü bu gidip bunları isyan etmişti. Tamam, doğru hatırlamışız. Bu da gider şimdi zombi mombi şeylerini alır. Yumurtalarını alır, yere bırakır, uğraşırız onlarla. Vermeyin ona, yok. Yok, vermeyin onu. Deliriyor onu alınca bir. Aralarında anlaştılar. Ya da siz ona itemleri kendiniz versenize. Bak şimdi onu kemik tozuyla büyütecek. TNT patlatacak. Bunun elinde de oklar var. Nasıl mekanizma yaptınız anlamadım ki. Öldürüyoruz mu kırmızıyı? Niye oraya geçirdiniz adamı? Arada sıkışacak lan. Bu alttan baskı yapacak. Ha, tüm önlemlerini almışlar ondan. Bak yine deliriyor ya. Yine deliriyor. Vermeyecektiniz. Bu salağa verilmez.
Bak yine başladı. Bas bas. Dur bakalım ne turuncu. Bak lav mav alıyor. Gidiyor bir şeyler atacak. Tavşan bıraktı lan yere ilk defa. İlk defa normal hareket yaptı gerçekten. <laughs> Şapka çıkardılar da ben güvenemiyorum arkadaşlar bu kırmızıya. Her hani ya... Eski anılar geldi herhalde bunun da aklına. Ha, tüm blokları falan yere bırakıyor. Alacak alsın buradan diyor. Mantıklı. Kırmızılı sen de al oradan. Heh. Bu blok her zaman turuncuda kalsın. Güvenlik amaçlı. Onu oraya tekrar koydu. Şimdi kırmızılı gördü onun yerini, gidip alacak onu. Google açtılar buradan tekrardan. Görsellere girdiler. Ne yapsam diyor şu anda. <laughs> O şeydeki resimlerdeki E'yi aldı. Oraya koydu. Klavye yok ki, oradaki harfleri alıp birleştiriyor. Winch yaptı bir tane. Winch inşa edin. Winch'in resmini açtık bir tane. Yeni bir sekme daha açtık. Oradan zamanlayıcı açtı. Ne yapıyorsun oğlum? Ha, zamanlayıcıyı bir de diğer tarafa attı. Yeni bir sekme olarak. Oradan oraya geçtik. 5 dakikada bunu yapın dedi herhalde. Tamam anladım. Bunlara diyor ki ben size belirli bir süre vereceğim diyor. Siz de o görsellerden açtığım şeyi yapın diyor. Şimdi en iyi vinci yapan kazanır. Bakalım en iyi kim yapacak? Yeşilli'nin mühendisliği iyiydi diye hatırlıyorum. Yeşilli bence bayağı bir şey yapar. Evet, buraya sarılardan bir şey yaptık. Buraya cam koyduk. Çok basit yapıyor ama bu. Yeşilli en iyi yapacak. Öyle tahmin ediyorum. Bunun içinde turuncuyla doldurdu. Bak mavininki de fena değil. Mavininki uğraşılmış oluyor en azından. Güzel oldu lan mavininki. Bak yeşili ben hayal kırıklığına uğratma. Salak yeşilli. Şimdi bunu da beğenmez, kırar. Hani bu yeşillinin mühendisiydi ya? Bizim turunculu bakıyor yukarıdan, denetim yapıyor hala. Evet geçti. 4 dakika geçti ve şimdi alarm çalacak. Evet kalk. Bak hemen inşaatlara. Bitti işiniz dedi. Bırakın. Bakalım neler yapmışlar. Yapmaları gereken buydu. Kırmızılı böyle bir şey yapmış. Fena değil. İdare eder. Kedi bile var orada. Ya cat. Cat, kedi demek ki hemen oraya kedi koymuş. Ne kadar zeki ya. Bu kırmızının zekası <laughs> kimsede yok ya. Ya ben bile alkışlarım yani. Tebrik ederim seni kırmızı. Gerçekten daha iyiceydi.
Şimdi diğer icatlara bakıyorlar. Ve pres gibi bir şey yapmış bu da. Bu alıp geri bırakmasını sağlayabilir itemleri. Sünger gibi bir şey var herhalde çünkü orada. Mavininki benim favorim ya. Mavininki bir hoş oldu. Bir güzel olmuş mavininki. Güzel duruyor gerçekten. Eline sağlık mavili. Şimdi yeşilininkine bakıyoruz. Aha dedim işte. Benim adamım ya. Bu adam inşaatçı. Bu yeşilli Minecraft inşalarını çok iyi yapıyor. Öyle düğmeleri falan bile var ayrıntılı olarak. Evet yani bu kazansın bir zahmet. Aferin sana. Şimdi ona bir ödül verdik. Altın set verdik ona. Kim yaptı onu? Sarılı mı yaptı? Orada bomba patladı bu arada. Orada patlattılar. Böyle shitpost gibi bir şey oldu. Burada yeni bir inşaat yapıyorlar. Pres koydu, pres yukarı kalktı. Kırdık onu. Burada bunun çalışma prensibini anlıyor. Herhalde bu mühendis olacak. Aa, yeri kırdı. Aha, bilgisayarı kırdı. Orayı kırıp içeri girebildiklerini fark ederlerse bunlar içinden geçerler buranın. Kimse anlamasın diye de yünle kapatmaya çalıştı da. Anlarlar orayı. Çok rahat anlarlar. Bak takıldı oraya. Yine sağına soluna bakınıyor. Aşağı doğru iniyoruz lan, bilgisayarı kırdın. Gerçek dünyaya girecek yanlışlıkla. Ama Minecraft'ın dünyasını keşfetti herhalde. Bilgisayar ekranından aşağı doğru kazdı, Minecraft'ın mağaralarına indi. Buraları biz de biliyoruz. Buralarda hiçbir şey yok. Böyle boş boş tren raylarının üstünde sandıklar oluyor. Bunları topluyorum. Bir şey yok burada. Bak orada demir memir var. Onları topla. Şimdi bu treni keşfetti ya. Bir sürü tren mekanizması yapabilir. Yeşilliğiyle güçlerini birleştirirlerse bayağı güzel şeyler çıkar arkadaşlar buradan. İçine bindirdi kendini. İlerletti. Şimdi bunun çalışma prensibini çözüyor yavaştan. Hoşuna da gitti bak. Onu onunla kazamazsın ha. Aferin. Şimdi buraya bir tren yolu yapıyor. Evet. Oradan aşağı doğru kendini salacak. Dikkat et bak, ileride bir şey olmasın, sıkıntı olabilir. İleride ne olduğuna bakmadan kendini oraya attı. Çok heyecanlı. Evet gidiyor. Evet tamam, bir şey olmadı. Ben ileri doğru bir uçar zannetmiştim. İleride de zaten blok varmış. Şimdi bunu gördü ya, bu eğlencesini de aldı ya. Şimdi tüm haritayı bunlarla kaplar, böyle çok değişik değişik şeyler yapar. Ve şimdi bir süre geçiyor böyle yavaştan. Bizimkiler sarılının nerede olduğunu bilmiyorlar hala.
Aha yapmış. Yapmış. Kendi yerini inşa etmiş. Roller coaster'ını yapmış. Şimdi bunların dördünü de buraya bindirecek. Bunlar ilerliyor mu diye bir kontrol etti. Teftişlik yaptı orada. Aşağı doğru ilerliyor bunlar. Binin hadi. Bin bin. Korktu bizim turunculu. Ben binemem buna, yemez dedi. Otur otur. Ha götür dönme öyle öyle oraya. Ha, bunlar da bindiler. Sarılı sen de bin. Sarılı da biner herhalde. Yok binmedi sarılı. Bayağı güzel mekanizma yapmış. 2 dakika boş bıraktık. Adam mucit çıktı. Bak bu yolu da kendi yapmıştı zaten. Bayağı iyi yapmış bu arada. Ya üşenirim Minecraft'ta böyle 2 saat yol yapmaya. Oo reis fırlatan düzenekler de yapmış. Siz yeşilliğiyle güçlerinizi birleştirseniz muazzam bir tren ortaya çıkabilir. Sarının heykeli de var orada, selam veriyor. Ne oluyor? Ne var aşağıda? Tuzak mı yapmış bunlara? Bunlara tuzak yapmış sarılı. Ha yok. Ben öldürecek falan zannettim. Kafalarını eğdiler. Ulan sarılı bir değişikmişsin ha sen de. <laughs> Bunlar zıplaya zıplaya gidiyorlar orada. Yine bir köprü yapmış. Oğlum bu sarılıda bilmediğimiz cevherler varmış. Bak bak göz illüzyonu da yapmış burada. Dördü kayarken illüzyon oluyoruz. Köprünün devamı. Buradan 360 derece döndüler. Bitti. Evet son diyor. Tebrik ederim Sarılı'yı. Gerçekten mükemmeldi yani. Zeki. Nokta. O ne? JK ne lan? Neyin kısaltmasıydı o? Yine gidiyorlar bir yerlere. Aha uçacaklar oradan. Bak oraya da ok yapmış yanıma inin diye. Geliyorlar. Sen nereden geldin buraya ya? Kısa yol yapmış kendisine. Öl. <laughs> Tamam neyse geçtik orayı. Şimdi burada bir tarım yapıyorlar. Bitki yapıyorlar. Bu da bunları keşfedecek herhalde. Şimdi hepsinin gücünü keşfediyoruz.
Hıyar yedi herhalde. Turp gibi bir şey yedi. Şimdi de karpuzun falan içinden geçti böyle. Bunları da yiyor. Bak orada Nether'dan aldığı şeyi de yetiştiriyor. Bitkileri de yetiştiriyor. Kazanda kaynat bunları. Aa, iksir yapacak. Bu da iksirleri keşfedecek. Minecraft'ın dünyasını keşfediyorlar şu anda burada. Bunlar büyümüyor işte bak. Ne oluyor? Büyüyor bunlar yavaş yavaş. Bir şey kokladı bu. Kırmızı bitki neydi bilmiyorum. Yedi bundan. Tadını beğendi herhalde. Git pişir onu, ye onu, iç. Şifadır. Evet, şu anda yemek yapar gibi iksir yapmaya başladı. Bu da Minecraft oyuncuları olur ya. Bu da iksirci oyuncu arkadaşlar. İksir yapmayı seviyor. O alan küreyi kaşık olarak kullanıyor. Doldur içine. Oh. Görünmezlik bir şey herhalde arkadaşlar bu. Ne oldu şimdi? Şimdi göreceğiz neler olacağını. Daha yapamadı adam akıllı. Bunu buraya koydu. Demleme yeri olabilir burası. Burada iksirleri oluşturuyorduk. Ben bunlarla çok ilgilenmiyordum Minecraft oynarken. Onun için aşırı bir bilgim yok. Ne oldu lan? Havuç koydu. Havuç da geri geldi. Oraya doğru şeyleri koyması lazım herhalde. Tüm itemleri deneyecek böyle sıra sıra. Heh, sonunda demledi. Evet, sonunda oldu. Ateş şeyi oldu. Ateş dayanıklılığı oluştu aynen. Bak yanmıyor artık mesela. Oh keyfim oh dedi. 3 dakika orada yandı. Kafası da yanıyor da bir şey olmaz. Tamam. Bir şey daha yaptı. Şimdi de hayvan gibi zıplayacak, tavşan gibi oldu. Aha. Şimdi var ya, bu buldu tüm iksirleri yapar Minecraft'taki. Bunu keşfettirmeyecektiniz buna. Bir sürü cam aldı, hepsinde farklı farklı şeyler yapacak şimdi. Bu kırmızılı yine başladı böyle yumurta koymaya. Buradan zombi mombi koyar bu. Vermeyecektiniz ona böyle şeyler. Aha, evcilleştirdi. Domuz onu götürüyor bir yerlere. O da domuzun peşinden gidiyor. İksirlerin olduğu yeri keşfettiler. Domuza da içirmeyin sakın onlardan. Nerede bizim bu mavili? Uyumuş. Mavili kalk. Şimdi mavili buna bir koyar. İksirlerden içsene kırmızılı. Bak orada yerde bir sürü var, bir dene. Hayır, domuz içti. Domuz onu niye içtin?
Bu domuz şu an içinizden geçerse. Siz bu domuzla bir dövüşün hepiniz. Ha, hızlı arttı domuzun. Ha, yemek de yiyor. Saban da yiyor. Bir şey yapamazsın sen onu. Döver o seni. Dur domuzcuk dedi. Aha! Tutmaya çalışıyorlar, olmuyor. Kurbanlık dana gibi kaçıyor. Arkaya fırlattı. Yardırıyor domuz, gidiyor. Tutun domuzu. Aa, domuza bir tane koydu. Bir guruldadı, bir şey yaptı domuz. Oha! Oha, domuza bak. Onların hepsini döver bu. Siz de için bunlardan dedi. Aha, şimdi dövüşecekler. İkisi işte ondan. <laughs> Domuzdaki güce bak. Hala dövüyor. Ya karşı koyabiliyor. Yine bilgisayarın içinden geçiyorsunuz siz var ya. Oha, domuza bak. Teknik uyguluyor domuz. Domuz bir sağ bir sol, Allah ne verdiyse vuruyor. Bunlar da işler. Aha, domuzu dövüyorlar. Domuzu kesin kesin. Oh. İyi geçirdiler domuza. Evet. Hayır, uyandı yine. Bir şey beklemeyecektin orada. Bunlar bekliyorlar, sonra böyle şeyler oluyor. Aha, etkileri gidiyor. Gitti tüm etkisileri. Domuz artık normal bir domuz. Evet, artık kendi öldü salak domuz. Etini de yiyin bari. Pişirin onu. Ya bir sürü domuz var ya. Sen gittin domuz yumurtasından domuz yaptın. Eti de önünde duruyor. <laughs> Travma yaşıyor şu anda. Sıkıntı yok dedi. Etini de aldı. Heh, bu sefer de lama sahiplendi. Şimdi o lamaya da içirin siz ondan. Ha, tükürdü üstüne sonda. <laughs> Bu sonları böyle shit post gibi bitiyor ya, çok hoşuma gidiyor. Evet, Animasyon vs Minecraft'ın ikinci bölümünde izlemiş olduk arkadaşlar. İkinci bölümden kastım aslında ikinci videosuydu. Yine bunun böyle bir sürü videoları var. Yine severseniz zaten çekerim. Ben sevdiğiniz hiçbir şey çekmemezlik yapmıyorum arkadaşlar. Her zaman çekerim.
Aa, belim. Aa.
Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.